Dinledikten sonra bazı şeylerin söylenmesi gerektiğine kanaat getirdim. Böyle hazırlıksız karşınızdayım. Galatasaray değerlerinin temelinde aydınlanma felsefesi vardır. Eşitlik vardır, kardeşlik vardır, özgürlük vardır. Işın Bey bana bakıyorsunuz, ben de size bakıyorum. Eşitlik ne demek? Galatasaray'da zenci beyaz yoktur. Galatasaray'da kadın erkek yoktur. Galatasaray'da Türk Kürt yoktur. Bunlardan hepsinden daha önemlisi belki Galatasaray'ın temelinde özgürlük vardır, özgürlük vardır, özgürlük vardır. Cengiz abim de ifade etti. Biz fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür insanlarız. Biz Tevfik Fikret'in yolundan gelen insanlarız. Biz iktidarın karşısında eğilmeyiz. Biz el pençe divan durmayız. Hayri abim çıktı, televizyonlarda da söyledi bunu. Neden korkmazlar? Dediğim gibi biz Tevfik Fikret'in yolundan geliyoruz. Burada belli bir kültür var. Emile Zola okumuş insanlar burası. Yanımızda bir kişi olmasa bile jaküz deyip, itham ediyorum deyip ayağa kalkabilecek insanların topluluğudur burası. Ve ben de sizi itham ediyorum. Ben de sizi itham ediyorum. İtham ettiğim için beyler sizleri ibra etmeyeceğim. İdari mali kısmı bir kenara, Galatasaray tarihi önünde, Galatasaray değerleri önünde sizi ibra etmeyeceğim. Neden ibra etmeyeceğim? İbra etmeyeceğim.
Mehmet.
Çünkü Türker abi bitiriyorum. Çok özür dilerim.
Daha sakin, daha sakin, daha sakin.
İbra etmeyeceğim. Çünkü hayatını, sağlığını bu kulübe adamış, bu kulüp için sağlığını kaybetmiş Özsan abimize laflar edilirken burada dik durduğunuz gibi duramadığınız için ibra etmeyeceğim.
Mehmet toparla canım, toparla. Hadi canım.
Toparlıyorum hocam.
Mehmet toparla.
Daha birçok neden var. Onları abilerim benden çok daha güzel şekilde saydılar. Türker abim de sözlerimi bitirmemi istiyor. İbra etmeyeceğim diyorum, itham ediyorum ve çözüm belli diyorum beyler. İstifa, istifa, istifa.
Teşekkürler.